Saygıdeğer danışanlarım, benimle liste yaparken kesinlikle oranız buranız sarkmaz. Neden? Çünkü ben yağdan kilo düşürdüğüm için, yağ kilogramı kaybettiğin için tabii ki de sarkma meydana gelmez. Ama o ilk kilo verme aşamasında biraz jöle kıvamını alır. Vücut yumuşar. O yumuşamanın es- hesabıyla otomatikman vücut e, gevşek durur. Ama sen kilonu ve yağını ideal noktalara getirdiğinde kendini taş gibi görürsün. Hiçbir şey çıkmaz ortaya. O yüzden e, sakın sarkma olacak, oram buram kalacak diye düşünmeyin. Gayet güzel olacaksınız. Öyle sarkma olmaz. Eğer yağdan kilo düşmeseydin, eğer boş beleş kilo düşseydin, ödem ataydın sadece, o zaman ee, tabii ki de e, hafif sarkmaların olur. Yani başka kimsenin işini karışmam ben. Ama benle çalışırken yağdan kilo düştüğün için böyle bir şey meydana gelmez. Sonuçlarımın çoğunu, paylaşımlarını Instagram, WhatsApp hesabımdan ve Facebook hesabımdan yapıyorum. Facebook hesabım Ilter for Slim diye yazıyor bu arada. Hani bulamayanlar için söylüyorum. Eğer oralardan da takip ederseniz düşürdüğüm kiloların nasıl gittiğini de görürsünüz. Kafanızda da aynı zamanda aa daha başarılı olalım diye soru cevap gelir.